Bu iş yeni mi çıkmış bu? Araya bir şey koyuyorlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim. Aleykümselam. Zeytinburnu sahili balık avı.
3 tane aşağı çekmiyoruz Ferdi abi. Hadi bakalım.
Ferdi abiyi göreceğiz bakalım kaç tane çekiyor.
Valla şu anda tık yok. Ha, bir oldu.
Hadi Ferdi abi görelim seni.
Tamam, iki oldu.
Evet, iki oldu.
Şu anda dört.
İddia var mısınız? Kaç bakalım balıklar?
Sinan abi. Dört mü altı mı?
5.
He?
5.
Sen iddiaya giriyor musun Sinan? Sinan iddiaya giriyor mu Sinan?
Sinan abi sen
7.
Yedi.
Ferdi abi sence kaç tane?
Bence altı tane kesin var. Bir altı çekelim, ondan sonra bakacağız. Değil mi? Sinan abi.
Hadi bir bakalım bakalım kaç tane? Maşallah maşallah geliyor.
Ama kandırdı. En üstteki çok zıpladığı için o da gitti.
Ha.
<laughs> Gelecek. Bu akşam yapacak herhalde ya. İnşallah.
İnşallah yapar Ferdi abi.
İnşallah.
Hava kararıyor.
Sen şu kurşunu.
Benimki çalışıyor mu? Dur ben yapayım ya.
Kurşun yok. Ağır kurşun olsa biraz daha ileri atacağım ama.
At bakayım Sinan. Kaç tane var?
Hadi bakayım.
Hadi bakayım rastgele.
Bak üstte takılma. Bir rekor kırayım mı?
Hadi kır bakalım rekorunu görelim bakalım. Hadi. Mafya attı.
Bir rekor kırayım ya.
Var mı Ferdi abi?
Var var. Bir tane kesin geldi de.
Haydi bakalım.
Biraz diğerleri nerede?
Sende var mı mafya?
Yok.
Niye yok?
Ne yapayım, yoksa yok.
<laughs> Ha, hadi bakalım.
Ha var var. Geldi.
Rastgele.
Yosun değilse balıktır.
<laughs> Ferdi abimin yanına geleyim böyle çekerken.
Yok, o da gitti ya.
Boş. Boş arkadaşlar. Bugün Zeytinburnu sahili balık yapmıyor.
Havayı yap. Dört dört.
Hadi görelim bakalım hadi.
4 ne diyorsun?
Yosunları çek, yosunları. <laughs> Hadi, hadi.
Altı altı.
Ulan oltayı çekemiyorum baksana.
Aa, yosun onlar, yosun.
Harbi yosun.
<laughs>
Lan iyi.
Hadi çek görelim bakalım hadi. Evet, Sinan çekiyor.
Çekemiyoruz bile oğlum. <laughs> Motor dönmüyor.
<laughs> Nasıl donmaz lan? Aa, çekti çekti. Pantolon balığını çekti. <laughs>
Yosun mu? Yosun değilse balık mı değil?
Aa.
<laughs> Yalan mı?
<laughs>
<laughs> Bunlar da var ya 10 tane geliyor indi zannediyor.
Evet arkadaşlar, bugün balık yok. Zeytinburnu sahili. Şöyle.
Ay, ay.
Ferdi abimiz birayı da ortaya koymuş.
Balıkları soğutuyor.
<laughs>
Bu sefer taktiği değiştirdim.
Değiştir bakalım taktiği. Neler var? Var mı Ferdi abi?
Yok, şu an pek yok.
Sinan var mı?
Yosun mu yok bu sefer?
<laughs> Evet arkadaşlar, istavrit avımızdan bugün balık yok.
Çok büyük.
İçersen biraları balık olmaz anasını satayım. <laughs>
Namaz kılıp mı geleceğiz? <laughs> Ha.
Evet, yosunlar geldi. Bisikletlerimiz burada.
Sağlamadım.
Hadi bakalım sağlam at. Kafamızı gözümüzü yarma. Attım ağzına, girsin boğazına.
Acaba şey mi var ya? Dişli mi var? Balık kesiyor.
Olabilir abim ya. Ferdi abi bir günde domuz avı çekelim ya.
Çekeceğiz inşallah.
Güzel avlar çekelim.
Ha bu sefer var. Geliyor.
Hadi bakalım. Görelim. Neler var neler.
Var var. 4-5 tane var.
Hadi bakalım rastgele.
Hadi iki tane, iki tane benden.
Var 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 var.
Hadi rastgele.
Yavaş çekiyor. Hiç acele etmeyin.
Acele etme, yosunlara gel.
Ha yine yosun geldi. Balık var da.
<laughs>
Yosun da var.
Mafyanın balıklarına bakalım. Yosun mu balık mı? Balık var dedi, iddia etti. Evet arkadaşlar.
Evet 4-5 tane dedik ama.
Aha geliyor geliyor.
Yok.
Derya kuzuları geliyor.
4-5 tane ama 3 tane yok.
Olsun 3 olsun bizim olsun. Geliyor.
O yosun zaten 10 kilo yaptı altta var ya.
Ha. Çekiyorum dedi, çekti.
Güzel.
Canlı canlı çekti.
Helal olsun.
Çıkar o zaman.
Sen çıkar balığını. Ben niye çıkarıyorum balığı? Ben burada uğraşıyorum bak.
Çekimci balık mı çekermiş ya?
Ha. Bir de bana diyor çıkar balıkları diyor abi ya. Ha Ferdi abi.
Tabii tabii.
<laughs> Aha kafana düşüyordu olta.
<laughs> Geliyor.
Aha kedi de geliyor. Balıklarını yiyecek. Ha kedimiz de var burada. Gel. Pis, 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 pis. Gel lan. Gel lan gel gel gel. Kedimiz de var. Gel lan gel gel. Hamile bak arkadaşlar. Bir tane balık verelim ona.
Nerede uyuyorsun?
Yosunu kim kaybetmiş de kim bulmuş? Amanım aman.
Yosun mu?
Takılıyor değil mi? Attım mı?
Aynen bu iğne çalışmaz. Seviyor.
Otellerimiz güzel. Zeytinburnumuz güzel abi. Güzel. Pis, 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 pis. Lan balık vereyim mi lan sana? Balık. Ha? Balık vereyim mi?
Ver verme şimdi. Tamam.
Ha, birazdan sana veririz balıkları. Zaten 3-4 tane tuttuk. <laughs> Gel lan.
Hedef 4.
Hadi bakalım görelim. Hadi rastgele. Attım ağzına girsin boğazına. Hop. Hadi, kendin düşme de. <laughs>
Hedef 4.
Hadi bakalım. Ah, Ferdi abim de çekti bir tane.
Balık açıkta ya. Balık açıkta bak millet.
Bir olsun Ferdi abimin olsun.
O kadar.
Burada arkadaşlar. Bak şimdi ne daha ilk başta birayı içiyor, sonra balıkları yiyecek. <laughs>
Bu bira balıkları buzdolabı.
Ferdi abi geçen gün çok güzel balık yapmış değil mi?
Oo, 2,5 kilo. Ya bunu doldurdum işte komple ya full.
Bugün yapmadı abi o kadar değil mi?
Akşam da yoktu. Bugün de yoktu. Ha.
Ha. Yine yosun var, balık da var.
Güzel güzel bir balık şeyinde aslında fotoğraf, video çekmek lazım değil mi abi?
Evet.
Balık da var, yosun da var yine.
Hadi görelim bakalım. Balık mı var, yosun mu var?
Sen salatayla beraber çekiyorsun. Daha ne?
Hadi bakalım. Hadi bakalım ne var?
Çekemiyoruz ki. <laughs> Benden al, balık benden al.
<laughs> O yosundur yosun. <laughs>
Yok, gitti galiba.
Ha, kaçar ya. <laughs> Hadi abi ya. Birinin yanında salata lazım. Çek. Aha bak geldi balık. Kol saati geldi. <laughs> Seni ben böyle mi yetiştirdim mafya? Böyle mi yetiştirdim böyle mi? Aman aman kafamı mafamı gelmesin de. Arkadaşlar biz işin gırgırındayız. Makara olsun diye çekiyoruz zaten. İzleyen de beğeni yapan da herkese eyvallah.